Sevgili dostlar, merhaba. Bugün 22 Nisan 2025 Salı, güneşli bir İstanbul günü. Sizlerle yeni söyleşiler başlatacağım. Dostlarla Söyleşiler başlığı altında biriktirdiğim dostlarımla birebir söyleşilerde bulunacağım ki buna başladım aslında. Pazar günü adaşım, deniz dostu Levent Karataş Bey ile başladım. Ardından dün Doktor Danyal Hergünsel dostum ile Atatürk üzerine, Atatürk dönemi ekonomi politikası ile bir söyleşide bulundum. Ve bu hafta içerisinde yine yoğunlukla devam edecek. Tabii bu burada nasıl bir seyir izleyeceğim, onu da sizlerle paylaşmak isterim. Belli konular var benim üzerinde yoğunlaştığım. O konular üzerinde biriktirdiğim dostlarımla birlikte onlara soracağım. Arada çok az sayıda müdahalelerde bulunacağım konuşmalara ve bir akış içerisinde, hani bu nehir söyleşiler deniliyor ya, o tarzda 30-40 dakikalık söyleşilerde bulunacağım. Ve bu böyle bir kütüphane oluşacak burada. Ana başlıkları şöyle sıralayabilirim. Ata dostlarım başlığı altında Cumhuriyetimizi kuran Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili konulara değineceğim. Ki ilkini Danyal Bey ile birlikte başlattım. Deniz dostları başlığı altında söyleşilerim olacak. Çünkü denizciliğin Türkler açısından son derece stratejik bir konu olduğunu düşünüyorum şahsen. Bu konularda kendim makaleler de hazırladım. Kitaplar da yayınlamayı düşünüyorum. Daha sonra benim esas mesleğim olan 40 yılı aşkın bir süredir ihracat dostlarımla söyleşilerim olacak. Bu akşam da bu konuda önemli bir söyleşim olacak. Ardından 23 Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Orada felsefi açıdan hani çocuk dünyası ve felsefe başlıkları da buradaki dostluklarımı da değerlendirip söyleşiler yapmayı düşünüyorum. Daha sonra bizim hani biz tarihe çok ilgileniyor gözüküyoruz ama asıl olan bizim açımızdan coğrafyadır. Türk coğrafyalarını özellikle konuşmak istiyorum. Şiir, ben kendim bir şairim, ozanım. Şair dostlarımla söyleşilerim olacak. Bilgelik kavramının üzerinde çok duruyorum.
Misal ben bunu yeni öğrendim. Hani Gılgamış Destanı diye bildiğimiz milattan önce 2200 yılında yazılmış Sümer Destanı'nın asıl adı Bilgemiş Destanı'ymış. Bu İngilizce kaynaklarda bu şekilde yazıyor. Bilgelik üzerine konuşacağım dostlarımla. İstanbul tabii benim doğduğum şehir, dünyanın başkenti diyebileceğim bir coğrafya, bir kent. Onun üzerine söyleşilerim olacak. Dil politik diyorum. Yani dili politik bir güç olarak kullanmak. Yani İsmail Gaspıralı bu konunun üzerinde düşünürümüz çok durmuştu. Fakat biz ekopolitik diyoruz, ekonomi politik diyoruz. Fakat dile politik bir işlev yüklememişiz. O zaman bunun bir aksiyoner hali olmuş olacak. Onun üzerinde söyleşilerim olacak. Dünya dostlarım diyorum. Benim dünya şehirlerindeki dostlarım var. Onlarla söyleşilerim olacak. İngilizce üzerinden sohbetlerim olacak. Bilim, bakın bilim üzerine Kutadgu Bilim başlığı adı altında 3 kitap serisi hazırlıyorum. Biz Türklerde bilim doğayla çok iç içe olduğumuz için son derece gelişmiş bir yapı. Aynı şekilde sanat da bizim açımızdan gelişmiş bir yapı. Bu buralarda da söyleşilerim olacak. Bu şekilde şu an aklıma gelen konu başlıkları bu şekilde. Söyleşilerde bulunmaya başlıyorum. Bir arşiv ve kütüphane oluşturma niyetindeyim. Sıcak dostlukları bu şekilde söyleşilerle hafıza kaydını almak önemsiyorum. E, sıcak söyleşilerde buluşmak üzere sevgili dostlarım. Hoşça kalın, iyi günler, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.